Evet, yeni bir yayından herkese merhabalar. Bugün yine Suriye'deki mezhep temelli saldırıları konuşacağız. Özellikle Alevilere yönelik saldırıları yine yeniden konuşacağız. Çünkü maalesef durmuyor. Özellikle Alevilere yönelik sistematik şiddet, tehcir, arazilere el koyma, katletme, rastgele cinayetler maalesef durmuyor. Ne yazık ki dün de dört tane işçi, birazdan ayrıntılarına bakacağız, katledildi iş dönüşlerinde. Ama önce bir ses ve diğer teknik kontrolleri bir kontrol edelim. Bu sırada izleyicilerimiz de gelmiş olsun, paylaşımlarımızı yaptık. Teşekkürler Selim Hocam. Evet, dünden başlayalım. Dün Hama'da dört tane Alevi işçi katledildi ve ardından Hama'da bir türbe ateşe verildi. Birazdan onun da görüntülerini vereceğiz. Ama e, yani dört tane işçi, e, bunlar hayatlarıyla, e, hayatlarını emeğiyle kazanan e, insanlar, kimliklerinden dolayı hedef alındı. Birer e, sıradan basit işçiler ve e, işçiler Hama'da e, işlerinden döndükleri sırada e, katledildi. Şimdi ekrana çok kısa bir süreliğine buzlamaya çalıştım ama bu işçilerin akrabalarının ağıtlarını da e, göreceğiz. E, özellikle bir annenin e, ya da ablanın ya da kardeşin e, söylediği bir söz var, e, insanın içini acıtan. E, birazdan onu da e, ekrana vereceğiz. E, bu işçiler e, evlerine dönerken dört tane işçi e, katledildi ve Cidrin köyünde, Hama'nın güneyindeki e, bir köyde katledildi. Şimdi arkada duyduğunuz e, ses ve e, ağıtları e, aslında birazdan buzlamaya çalıştığım videoda bahsettiğim gibi e, göreceğiz. E, burada işçilerin etrafında e, aileleri toplanmış ağıtlar yakıyor ve elleri yüzleri kanlı bir şekilde ve burada çok e, gerçekten insanın içini acıtan bir söz söylüyor bir tane akrabası. Allah yel'an ebu hellak min lirihtu kirmale diye bir şey söylüyor. Yani uğruna gittiğiniz o lokmaya lanet olsun e, diyor. E, Aleviler maalesef e, işlerinden ediliyor. Müthiş bir açlık e, söz konusu Alevi köylerinde, Alevi mahallelerinde, Alevi kırsallarında e, ve bunun için e, iş arayan, birçok Alevi olduğunu biliyoruz. Öğretmenler işlerinden edildi, memurlar işlerinden edildi. Zaten Suriye'de ortalama bir memur maaşı otuz kırk elli dolarlardayken bu otuz kırk elli dolardan da olmuş olduğu Aleviler ve birazdan bahsedeceğiz. Sürekli olarak iki seçenek arasında bırakılıyor. Ya sürülmeye çalışılıyorlar ya da e, istifa seçeneğiyle bırakılıyor. Dolayısıyla e, birçok işi yapmaya çalışıyor Aleviler. İşçilik yapıyorlar, inşaatlarda çalışıyorlar, çiftçilik yapıyorlar. Çiftçilik yapan Alevilerin maalesef zeytinlik alanları, defne ağaçları da yakıldığı için e, bu işi de sürdüremeyen e, Aleviler e, var. Bugün Hama'da çok kalabalık bir cenaze töreni vardı. Aleviler dört tane işçinin cenazesi için toplandı ve Ya Ali sloganlarıyla artık yeter çağrıları yaptılar. Biliyorsunuz dokuz aydan bu yana Aleviler sürekli olarak katlediliyor. Soykırıma da uğradılar ve bu soykırımda on beş bin ile yirmi bin arasında Alevi katledildi. Şu ana kadar kimse bunu yüzden hesap vermiş değil. Bu ekranda gördüğünüz Alevilerin çoğunun, ciddi bir çoğunluğunun yoksul olduğunu da görüyoruz. Sürekli olarak Esad iktidarıyla, Baas yönetimleriyle ilişkilendirildiğini hatırlıyoruz bu Alevilerin, ama ekranda da gördüğünüz üzere bir lokma için çalışmaya giden, inşaatlarda çalışan ve bu zorlu şartlarda hayatta kalmaya çalışan Alevilerden bahsediyoruz. Burada görüntü ters döndü ama bu Alevi işçilerin çocukları da var. Maalesef çığlık çığlığa onlar da babalarını, abilerini bu şekilde uğurladılar ve yine videolarda yoksullukları da göz önünde görülüyor. Ve Alevilerin, katledilen Aleviler için sosyal medyada bir dayanışma bir dayanışma paylaşımı başlatıldı. Cedrin Şehitleri ismini verdiler. Cedrin köyündendi bu dört işçi ve bu dört işçi ekranda da gördüğünüz gibi bugün bu tip görsellerle anıldı. Sadece bu görsellerle değil, örneğin Alevi, El-Alevi Ahi şeklinde bir tag oluşturuldu Twitter'da, sosyal medyada ve Alevi benim kardeşimdir paylaşımları yapıldı. Suriye'nin her tarafından bu paylaşımlar yapıldı. Örneğin bu ekranda gördüğünüz bir Rum Ortodoks, ben bir Rum Ortodoks Hristiyanım diyor. Alevi benim kardeşim, o mazlum ve yalnız bırakılmış. Dünyanın tüm dünya tarafından yalnız bırakılmış diyor ve en sonunda Alevi kardeşim ifadesini kullanıyor. Cihatçılar Ee, sadece Alevi katletmekle ya da sivilleri, Dürzileri katletmekle kalmıyor. Biliyorsunuz Selefi Vahhabilerin fetvalarında Alevilerin, Dürzilerin kutsal saydıkları türbeler şirk olarak görülüyor ve bunlar sürekli olarak hedef alınıyor ve yakılmaya, yıkılmaya çalışılıyor. Maalesef dün gece de Hama'da Bir türbe yine ateşe verildi. Şeyh Muhammed el-Ajmi ya da Şeyh Muhammed el-Sabuniye ziyareti ismindeki ziyaret bu şekilde ateşe verildi. Köylüler tarafından bu ateş söndürülse de maalesef cihatçılar e, türbenin içerisindeki e, kazım e, yaparak türbenin içerisinde e, bir şeyleri almışlar anladığım kadarıyla, tahrip e, etmişler. E, dolayısıyla bunun da aslında önemli bir e, önemi ve bir mesajı var. Bir tehcir ettirme e, politikalarıyla ilişkili bu. Çünkü e, biliyorsunuz Selefiler, Vehhabiler açısından sahilde yaşayan, e, kendilerinden olmayan herkes işgalci konumunda, özellikle Aleviler ve bu Alevilerin buradan tehcir ettirilmesi gerekiyor. Buna dair fetvalar verildi. Buna dair verilen fetvalarda evlerine e, el koyun, türbelerini yakın, yıkın, gasp edin e, şeklindeki fetvaları da var. E, Suriye'de biliyorsunuz bir Aralık'ta da Halep'e girdikleri zaman geçtiğimiz yıl Aleviler açısından en önemli isimlerden biri olan, sembolik isimlerden biri olan Hüseyin bin Hamdan Hasibi'nin türbesini de yakmak ve istediler ve oraya hizmet eden dört tane işçiyi de katletmişlerdi bir Aralık'ta. Aleviler bunun ardından tüm Suriye sahilinde sokaklara çıkmış ve bunu kınamıştı. Fakat durmadılar ve Suriye sahilinde birçok türbe bu şekilde ateşe verildi ve içleri kazıldı bu türbelerin. Dolayısıyla Dolayısıyla e, bu aslında e, bilinçli bir politika e, ve bu politikanın e, hedefi de Alevilerin hem kutsal e, saydıkları türbelerin yıkılarak orada e, oraya tutunmalarının e, e, önüne geçilmeye çalışıldığını görüyoruz. E, verimli tarım arazileri, özellikle verimli tarım arazileri e, büyük miktarlarda parayla ya satın alınıyor, şanslıysa o Alevi aile, şanslı değilse de el konuluyor. Özellikle Hama ve Humus'ta onlarca köy, onlarca köy e, köylerini e, terk etmiş e, durumda. E, çünkü e, satıp Lübnan'a yerleşen çokça Alevi var. E, arazilerine el konulmadan önce kaçmayı daha e, mantıklı buluyorlar. Aleviler bunun ardından genel greve gitti. E, El-İdrab-ül Am, e, genel grev şeklindeki e, bu hazırlanan görsellerle paylaşımlar yapıldı. E, iş yerleri kapatıldı. Bugün Hama'nın birçok yerinde e, iş yerleri kapatıldı ve e, okullara da gidilmedi. E, şu ana kadar süren bütün bu katliamlar, saldırılar, suçlar, arazilere el koymaları, işçilerin katledilmesi, sıradan e, sivil, e, hiçbir şekilde ne politik ne de askeri bir geçmişi olmayan e, sivillerin hedef alınmasına karşı genel greve e, gittiler ve bütün bu olanları kınadılar. Özellikle dün, özellikle dün bu dört işçinin, yoksul işçinin katledilmesinden sonra e, bununla ilgili öfke Hama'nın e, birçok köyünde ve mahallesinde e, yayıldı. E, neler yapıyor H T Ş? H T Ş Alevileri açlığa mahkum e, bırakıyor, mah- açlığa mahkum ediyor e, ve e, bir şekilde onları iki seçenek arasında bırakarak işlerinden ayrılmalarına da e, neden oluyor. Nasıl yapıyor bunu? Örneğin Tartus'ta bir tane şirket var. Bu şirket dün Alevilere ya istifa edersiniz ya da üç gün içerisinde Deir ez-Zor'a taşınırsınız. Bu ekranda gördüğünüz Tartus ile Deir ez-Zor arasında dört yüz altmış kilometrelik mesafe var. Hem ciddi bir mesafe konuluyor araya, evlerinden, ailelerinden, tarlalarından uzakta bir yere taşınmaları isteniyor. Taşınmamaları durumunda ise işle istifa etmeleri talep ediliyor. Aleviler ise Aleviler açısından Deir ez-Zor gibi bir yere taşınmak. Çünkü Deir ez-Zor Suriye'de açıkçası e, Suriye Savaşı'na baktığınız zaman IŞİD'in e, asker e, en çok asker devşirdiği, gerici aşiretlerin maalesef yoğunlukta olduğu ve e, en son Dürzilere yönelik Süveyda'daki katliamda ciddi roller alan e, aşiretlerin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Aleviler açısından kimliklerinden dolayı, inançlarından dolayı hiçbir e, güvenliğin ve emniyetin, istikrarın olmadığı bir yer e, Deir ez-Zor. Dolayısıyla e, bu şekilde bir e, seçenek ile Alevilere e, aslında zorlu bir e, seçenek sunularak istifa etmeleri sağlanıyor. Onun hemen öncesinde e, yüz seksen beşten fazla işçi de Tartus'ta benzer bir e, şekilde e, istifa ettirildi ve istifa ettiler. E, Hama'da kadın, e, özellikle kadın öğretmenlere yönelik e, benzer bir politika izleniyordu ve kadınlar eyleme e, çıktı. Yine taşınmaları istendi ya da istifa etmeleri istendi. H T Ş geldiği günden bu yana on binlerce memuru işinden etti. On binlerce Alevi'nin hem bazı kurumlardan hem de pozisyonlarından atılmalarına, kovulmalarını sağladı. Bunu şimdi öğretmenler üzerinden sürdürüyor. Suriye'de herkes şunu bilir. Suriye'nin öğretmen deposudur Suriye'nin sahili. Özellikle Alevi toplumundan çok ciddi sayıda öğretmen vardır Suriye'nin okullarında ve H T Ş bundan rahatsız. Suriye İnsan Hakları'nın Gözlemevi'nin bir tablosu var. Bu tabloyu da ekrana getirelim çünkü bu tablo çok önemli rakamlar veriyor. Bu tablodan sonra sorularınız varsa sorularınızı da alabiliriz. Değilse de bu yayını bu kısalıkta tutabiliriz. O kadar çok Alevilere yönelik sistematik şiddetle ilişkili saldırı devam etti ki bununla ilgili bir yayın yapmak istedim ve bütün bu detayları ekrana taşımak istedim. Bu ekranda gördüğünüz Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin iki bin yirmi beşin, yani bu senenin başından bu yana mezhep temelli öldürmelerin tablosu. Bakın bu Mart ayındaki on beş bin ile yirmi bin arasındaki Alevi'nin katliamı ile ilgili e, rakamlar bundan ayrı. Aynı zamanda Dürzilerin Temmuz ayında üç bin sekiz yüz Dürzi katledildi. O rakamlar da ayrı. Bu başka bireysel cinayetlerden ve şu ana kadar hiçbir tutuklu yok bu cinayetlerden. Bakın şu ana kadar Ocak ayından bu ana kadar dokuz ayda sekiz ayda e, bin elli dört kişi katledilmiş. Bunun, bunun bazı yerlerdeki mezhep temelli sayılarına bakalım. Şam'da yirmi beş, Humus'ta iki yüz on iki, Hama'da yüz kırk beş, Lazkiye'de yetmiş altı, Tartus'ta elli beş kişi Alevi olduklarından dolayı katledilmiş. Değişik yerlerde, okulda, e, hastanede öldürülenler olmuş, e, Arazilerde çalışırken öldürülen çiftçiler oldu. beş yüz kırk bin elli dört tane cinayetin, Suriye'de işlenen cinayetin beş yüz kırkı mezhep temelli cinayet. Yani Alevi oldukları için katledildi bu insanlar. Süveyda'da gördüğünüz dört rakamı da aslında az önce söylediğim gibi Temmuz'daki Dürzi katliamından bağımsız konuşuyoruz. Çünkü Süveyda'da üç bin sekiz yüz Dürzi katledildi. Aynı zamanda sadece Temmuz ayında ve bazı e, raporlar bunun beş binin üzerinde olduğunu söylüyor. Böyle bir Suriye var önümüzde. Böyle bir e, H T Ş, böyle bir El-Kaide kalıntısı H T Ş'nin yönetiminde e, zaten başka bir şey beklenmiyordu. E, IŞİD kalıntılarının e, kadrolaştırıldığı, e, Lazkiye'de ve başka yerlerde, Tartus'ta ve önemli e, kurumlarda e, önemli pozisyonlara e, verildiği bir e, yönetimden bahsediyoruz. Ve bu yönetimin hedefinde ne bir birlik içerisinde yaşayan Suriye var, ne demokrasi var, ne laiklik, ne özgürlük, ne anayasa var. Hiçbir şey yok. Tek bir şey var, o da İsrail'in bir şekilde çıkarının sağlanması. Jolani, son kısa bir şeyle bitirelim. Jolani biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'e gitti ve bir konuşma yaptı. Bir New York'a gitti, A B D'ye gitti ve burada birçok önemli görüşme gerçekleştirdi. Bunların en önemlisi Dünya Yahudi Kongresi Başkanı ile olanı. Çünkü bu sırada burada tabii antisemitik bir tutum ya da bir söylem görmeyin. Çünkü Dünya Yahudi Kongresi Başkanı'ndan bahsettiğimiz zaman aslında İsrail'in en büyük destekçilerinden, lobi faaliyetlerinin finansörlerinden ve yürütücülerinden birinden bahsediyoruz. Jolani e, bu e, isim ile bir araya geldi. Bu çok ciddi e, önle, e, anlamlar ve içerikler taşıyor. Zaten bir süredir İsrail ile güvenlik anlaşması e, yapmak peşinde Jolani bazı maddeleri kabul ettiği söyleniyor. İsrail'in talep ettiği maddeleri. Ee, yine Jolani'nin Dışişleri Bakanı var, Şeybani. İsrail'in çıkarı için e, birlik içerisindeki bir Suriye e, İsrail'in çıkarına olacaktır şeklinde bir ifade kullandı. Yani bütün politikalarını İsrail'in çıkarına göre şekillendiriyorlar ve buna göre e, buna göre hareket e, ediyorlar. Bütün e, bu hikayede hatırlarsanız Şam'a gitmeden önce e, Şam'dan sonra Kudüs, Kudüs'ü biz kurtaracağız, Filistinli, Gazze'lileri biz kurtaracağız diyen Jolani, yani aslında Golanlı, babası Golan'dan Jolani'nin, bu yüzden Jolani deniliyor. E, Jolan, Jolani Golan'ı unutmuş halde bunun ötesinde Suriye'nin güneyindeki Dera'yı, Kunaytra'yı da e, İsrail'e askeri olarak vermiş durumda. Bütün birliklerini, bütün silahlarını Dera'dan, Kunaytra'dan çekmiş durumda. En basit karakolun kurulmasına bile izin vermiyor İsrail ve Jolani buna okey olmuş durumda. Şam'ın güneyine kadar gelmiş durumda İsrail ve e, bundan gayet memnun e, Jolani. Bu ekranda gördüğünüz fotoğraf muhtemelen bunu e, işaret ediyor. E, yayını uzatmamak adına e, burada sonlandıralım. Sorusu olan varsa soru alabiliriz. Değilse de bir sonraki yayında görüşmek üzere yayını kapatabiliriz.
Evet, Serdar Kaymak'ın bir sorusu var. Alevi katliamına rağmen Colani Birleşmiş Milletler'de nasıl konuşabiliyor? İnsan hakları savunucuları, demokrat kamuoyu, Avrupa ve A B D Alevileri ne yapıyor? Katliamı neden dünyaya duyuramıyoruz? Evet, gerçekten de bunu en başından beri söylüyoruz. Suriye'deki toplumlara baktığımız zaman Kürtlere, Dürzilere ve diğer toplumlara, e, Alevilerin bu toplumlara oranla e, yani görece çok ciddi bir örgütsüzlük içerisinde e, güçsüz ve zayıf bir şekilde kaldığını görüyoruz. Ne Avrupa ve de, Avrupa'da ve A B D'de etkin bir e, araç geliştirilebiliyor ne de sahada e, bir araç geliştirilebiliyor. iki üç hafta önce dışarıda, Suriye'nin dışında yaşayan Aleviler e, Orta ve Batı Suriye Siyasi Konseyi diye bir siyasi konsey kurdu ve federasyon e, talebinde bulundular. Ben de bunun gerçekçi olmadığını e, ve bunu sahaya da karşılık da bulmadığını söylemiştim. Bakın, her gün Alevi katlediliyor. Her gün işçisi, öğretmeni, doktoru e, ve kadınlar da kaçırılıyor. Birçok e, tecavüze de uğruyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bunu iki üç gün önce Ravan e, dosyasıyla ilgili açıklamıştı. E, ve böyle bir sahada bahsederken biz dışarıdan yaşayan e, maalesef bazı kurumlar, temsilciler e, bazı müzakere masalarında ya da e, Almanya'da ya da diğer ülkelerde her neredeyse görüştükleri bazı etkili isimlerden sonra bir çeşit tırnak içinde gaza gelme diyorum maalesef ben buna. Ee, böyle açıklamalarda bulunabiliyorlar. Bu yüzden bakın bugün her gün Alevilerin katledildiğini biz görürken dışarıdan federasyon talebi birazcık soru işareti bırakıyor. Özellikle bunu dışarıdan talep edip sahada hiçbir etkisi olmayan isimleri göz önüne aldığımız zaman o isimleri belki başka bir yayında konuşuruz. Aleviler bu konuda etkisiz kaldı. Suriye Savaşı'nda da bu öyle oldu. Sürekli olarak Batı medyası dahil bölgedeki ana akım medya, Türkiye'deki ana akım medya Alevileri Esad'la bir tuttu. Oysa iki bin on birden başlayarak iki bin yirmiye kadar yirminin üzerinde Alevi katliamı gerçekleştirildi. Aslında bu bir Alevi iktidarı, bir, bir e, Nusayri rejimi diyorlardı, Alevi iktidarı diyordu. Öyle bir iktidar değildi. E, biz o katliamları da duyuramadık. Alevi toplumu o katliamları da maalesef duyuramadı. Dolayısıyla bu bununla ilgili gerçekten de oturup Alevi toplumunun oturup bir gözden geçirmesi gerekiyor. Yani bu kadar türbenin yakıldığı, sivilin katledildiği, arazilere el konulduğu, zeytinlik alanlarının yakıldığı bir dönemde ne Türkiye'deki ne de dünyadaki Aleviler maalesef etkin ve etkili bir araç geliştiremiyor ve sahaya etkide bulunamıyor. Diplomasi alanında da öyle, diğer alanlarda da öyle.
Mehmet Duman'ın Rusya'nın özerk bir bölge ya da sahili koruması altına alma gibi bir ihtimal hiç yok mu? E, şeklinde bir sorusu var. E, geçtiğimiz haftalarda e, bir e, eski emekli bir Rus diplomatın söyleşisine denk geldim. Ee, Rusya'nın bir himaye, koruma gibi bir niyetinin olmadığını çok açıktan söyledi. Rusya'nın Suriye sahilinde iki tane üssü var ve bu üslerle ilgili Rusya'nın biliyorsunuz özellikle Libya'nın düştükten sonra, Libya düştükten sonra, Kaddafi devrildikten sonra bu hataya Suriye'de düşmeyeceğiz diyerek iki bin on beşte Suriye'ye girdi Rusya. Ve Colani'den de duyduk. Esad düşmeden önce bir şekilde Rusya ve Colani bir anlaşma sağladı ve Suriye'de süreç sekiz Aralık'ta hepimizin gördüğü gibi ilerledi. Bu süreçte Rusya'dan evet Rus Hmeymim üssüne binlerce Alevi sığındı. Bu Alevilerin ciddi bir kısmı Rusya'ya taşındı. Rus kargo uçaklarıyla taşındı ve altı aylık bir barınma ve himaye hakkı, şey barınma hakkı verildi Rusya'da bu Alevilere. Fakat Rusya'nın sahildeki katliamlarla ilgili şu ana kadar ne bir resmi açıklaması var, ne de bununla ilgili bir müdahalesi ya da bir söylemi ya da atacağı adımla ilgili bir belirli bir şey var. Sadece geçtiğimiz haftalarda birçok kaynak, birçok gazeteci şunu dillendirdi. İsrail ile Rusya Suriye sahilinde belirli bir plan için bir çalışma içerisinde ve sürekli görüşme içerisinde şeklinde bir e, e, iddiadan bahsedildi. Hatta e, Suriye sahilinde Colani'nin ve H T Ş'nin geri çekilmesi an meselesi şeklinde abartılı yorumlar yapanlar da oldu. iki üç hafta önce B M'deki B M'deki zirve öncesi, genel kurulu öncesi e, bazı e, dedikodular dolaştığı belli oluyor. Bu dedikodular, dedikodulara göre yayınlar yaparak, haberler yaparak e, sahilde e, Alevi halkına e, umut, e, şafak yakındır, kurtuluş yakındır, umutlarınızı kaybetmeyin şeklinde yayınlar yapıldı. Ama maalesef saha olduğu gibi devam ediyor. Ne Rusya'dan herhangi bir bununla ilgili bir söylem, bir adım var, ne de sahilde özerk yönetim ya da federasyon ya da adem merkeziyetçi her ne olacaksa yönetimin nasıl olacağı ile ilgili bir şey gözükmüş değil. Dolayısıyla Rusya'nın şu anda öyle bir ihtimali gözükmüyor sahili koruması altına alması. Çünkü muhtemelen zaten üslerini Colani ile anlaşarak koruma altına almış gibi gözüküyor Rusya. Evet, bugünkü yayınımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, katıl butonuna, teşekkür butonuna basarak destek vermeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.